Bildiğiniz gibi gençler, biz Minecraft'ta kendimize bir tane sevgili yapmıştık. İsmi de Ece'ydi, şu karşı evde oturuyor. Dün gece de benim evime geldi arkadaşlar ve benden yemek istedi. Evinde yemek falan kalmamış. Ece de benim sevgilim olduğu için arkadaşlar ona bugün yemek götüreceğim ve karnını doyurmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle tarlaya gidiyorum abi. Tarladan bayağı bir havuç toplamam lazım. Çünkü Ece havuçları bayağı bir seviyor arkadaşlar. Bunları götüreceğim ve Ece'yi açlıktan kurtaracağım. O yüzden bugün Ece'nin yanına gideceğiz ve bunları götüreceğiz. İnşallah havuçları gördüğü zaman sevinir. Yani ben sevinmesini bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Ece'nin en sevdiği yemeklerden birisi havuç. O yüzden şöyle toplayalım toplayalım. Başka havuç var mı diye bakıyorum etrafa. Vallahi başka havuç yok. Bunların hepsini Ece'ye götürdüğüm zaman arkadaşlar Ece bundan sonra bizi daha çok sever ve bizden ayrılmak falan istemez. Şu anda tam 4 tek havuç topladık arkadaşlar. Bunları götürdüğümüz zaman bayağı bir sevinecek. Vallahi bugün Ece'ye bir de sürpriz yapacağım gençler. Ona bir tane güzel villa yapacağım. Sakın söylemeyin arkadaşlar. Aramızda onu da sürpriz olarak bu videoda yapacağım. Gerçekten Ece'ye bugün bayağı bir sevindireceğiz. Neyse şöyle evine doğru bir gidelim bakalım. Oğlum bunlar ne lan? Kırmızı kırmızı şey koymuşlar buraya. Acaba kapıyı çalıp mı girsem lan? Bakınsana burada da böyle bir şeyler falan var. Neyse ya içeri gireyim. Ece zaten bundan sonra benim sevgilim değil mi abi? Zaten içeri girsem de bir şey olmaz. Hadi girelim içeri. Oğlum Ece nerede lan? Lan Ece? Abi ormana falan mı gitti yoksa geri? Ece? Abi Ece duymuyor beni. Abi evin çatısında mı yoksa bak Ece. Ece saklambaç oynuyor bende. Kesin saklambaç oynuyor ya. Başka ne yapacak oğlum Ece? Ya da ormana kendine şey toplamaya gitti. Çiçekleri falan seviyordu ya arkadaşlar. O yüzden çiçek topluyor olabilir. Bakalım ormana. Aha burada bir tane at var. Gidip atı soralım bakalım. Ece'yi görmüş mü? Lan at kardeş selamun aleyküm. Burada benim bir sevgilim vardı. Onun adı Ece, onu gördün mü la buralarda?
Yok ya, nereden göreceğim ben senin sevgilini? Ben burada yemek arıyorum, sen sevgili diyorsun.
Ne yapayım oğlum, benim de bir tane sevgilim vardı. Sen yemek arıyorsun da ben de sevgilimi arıyorum. Harbiden görmedin mi burada ya?
Hayır diyorum sana, görmedim burada. Ben sadece yemek yiyorum. Lütfen gider misin yanımdan?
O zaman afiyet olsun sana, görüşürüz at kardeş. Oğlum arkadaşlar Ece yok la. Acaba bizim evin içine falan mı girdi arkadaşlar? Vallahi biz bugün evin içine de hiç girip bakmadık ama. Neyse şöyle içeri girip bakalım bakalım. Vallahi benim salonda yok. Arka odaya bakayım, burada mı yoksa? Ece burada mısın Ece? Oğlum sevgilim yok. Nerede lan Ece?
Oğlum bak çok güzel kızı kaçırdım. Bu çok da zengine benziyor. Şimdi bunun sevgilisi geldiği zaman bundan çok fazla elmas isteyeceğim. Eğer sevgilisi elmasları vermezse sen buradaki kızı alıp lava atacaksın. Bugün bu kızdan çok fazla elmas alacağız ya da ölecek, tamam mı oğlum?
Tamam babacım tamam. Eğer bize elmasları vermezse bu güzel kızı lava atacağım. Sonuçta biz Herobrine'iz, istediğimiz her şeyi yapabiliriz.
Hayır. Ölmek istemiyorum. Ben zengin değilim ki hem. Beni boşuna kaçırdınız. Of ya. Nerede kaldı Hüseyin? Şimdiye kadar beni buradan kurtarmıştı.
Abi vallahi burada yok. Yemin ediyorum yok. Arkadaşlar bir de üst kata bakalım şöyle. Lan oğlum nerede Ece ya? Abi bir tane sevgilim vardı, onu da kayıp mı ettim yoksa?
Şöyle üst kata bakacağım ha. Belki çatıdadır. Nerede bu? Arkadaşlar aşkımız, sevgilimiz Ece'miz yok burada. Acaba denize falan mı gitti? Denize bakalım şöyle. Oğlum denizin etrafında da yok gibi ya. Abi nereye gitti bu Ece? Kafayı yiyeceğim. Bir dakika lan, burada kırmızı şeyler vardı. Bunlar ne? Oğlum bir dakika. Lan burada bir sürü kırmızı şeyler var. Lan yoksa bunlar kan mı abi? Oğlum bir dakika, bunları takip edelim arkadaşlar. Bir dakika, şu an çıldırmak üzereyim lan. Oğlum Ece'nin kanları falan mı lan yoksa bunlar? Aga! Buradan sonra kesiliyor, ne yapacağız? Herhalde karşıya gideceğiz arkadaşlar. Burada kesiliyor çünkü. Oğlum ben korkmaya başladım ya. Evden gidip şimdi bir tane bot yapacağım. Karşıya gideceğim arkadaşlar. Vallahi billahi yemin ediyorum korkmaya başladım lan. Oğlum akşam oldu. Normalde bu saate kadar Ece çoktan gelirdi. Neyse abi bir tane bot yapıp gidelim bakalım şuraya ya. Şuradan tahtaları alıyorum arkadaşlar. Hemen buradan bir tane şey yapalım kendimize, tekne. Tekneyle o karşıya gidip bakacağız. Çünkü bakınsana abi, burada bir sürü kırmızı noktalar falan filan var arkadaşlar ya. Yemin ediyorum bu neymiş ya. Şöyle binip bir gidelim bakalım. Vallahi onlar orada kesiliyorsa. Aha lan. Oğlum burada bir şey daha var, nokta nokta. Arkadaşlar bunları takip edelim bakalım. Oğlum bu neymiş la? Bunları Ece mi bıraktı acaba? Neyse şöyle bir takip edelim bakalım nereye çıkacağız. Oğlum vallahi bunlar da git git bitmiyor ya. Ece sen nereye gittin acaba ya? Arkadaşlar bakınsana burada da var hala. Oğlum bura nere? Vallahi burada tünel gibi bir şey vardı arkadaşlar. Girsek mi acaba içeri lan? Vallahi başkasının evi falan da olabilir, bizi öldürebilir. Neyse abi gireceğiz, yapacak bir şey yok. Çünkü bunlar Ece'nin evinin önünde de vardı arkadaşlar. Şöyle içeri doğru girelim bakalım ne var acaba içeride. Burada da aynı şeyden var. Abi şu içeride mi yoksa Ece ya? Lan oğlum oha! Ece içeride. Yemin ederim içeride arkadaşlar. Oğlum Ece'nin ne işi var burada? Şurada kolu gözüken kim? Abi bir dakika, yoksa Ece'yi falan mı kaçırdılar lan? Şöyle bir içeri gelelim bakalım arkadaşlar ne olacak? Oğlum bu Herobrine. Lan Herobrine manyak mısın sen? Niye benim sevgilimi kaçırıyorsun?
Demek bu güzel kızın sevgilisi sensin. Mekanıma hoş geldin.
Hüseyin lütfen kurtar beni lütfen. Bu Herobrine beni kaçırdı.
Herobrine ben psikopat adamım bak, yemin ediyorum var ya sevgilimi bırakmazsan seni öldürürüm oğlum burada. Bıraksana lan kızı.
Yeter lan yeter. 2 saattir bana burada artistlik yapıyorsun. Eğer kızın kurtulmasını istiyorsan bana 64 tane elmas getir. Eğer elmasları getirmezsen kızı lavın içine atarım. Bir de salak salak bana vurmaya çalışma. Ben Herobrine'ın bana zarar veremeyeceğini sen de biliyorsun.
Ulan var ya Herobrine, yemin ediyorum sen şu yanındaki çocuğa dua et. Eğer o olmasaydı var ya yemin ediyorum senin içinden öyle bir geçerdim ki.
Ne diyorsun lan sen? Bana artist artist konuşma, yemin ediyorum kız arkadaşını lava atarım ha.
Lan oğlum sen neyin artistliğini yapıyorsun lan bana, daha küçücük boyun var, manyak mısın lan sen? Abi bunların ikisi de kafayı yemiş ya.
Tamam lan tamam.
Kızı serbest bırakacağım. Ne uzattın ya? Git hemen elmaslarımı al gel.
Tamam oğlum bak vallahi yemin ediyorum 64 elmasını getireceğim. Ben gelene kadar kıza hiçbir şey yapma Herobrine, tamam mı? Bak yemin ederim kıza bir zarar gelirse elmasları sana var ya hiç vermem.
Ha ha ha. İşte orası hiç belli olmaz. Sen elmasları ne kadar hızlı getirirsen kızı da o kadar çabuk kurtarırsın. O yüzden bir an önce git elmasları toplamaya başla.
Manyağa bak ya, hala burada duruyor. Gitsene lan buradan, bak yemin ediyorum kız arkadaşını atarım lava ha.
Oğlum senle var ya zaten özel olarak görüşeceğim. Sen beni burada bekle bakayım. Getiriyorum ben elmasları. Tamam görüşürüz Herobrine. Gidiyorum ben elmasları getirmeye. Allah'ım ben ne yapacağım ya. Vallahi arkadaşlar 64 tane elmas istedi. Vallahi benim bir an önce götürmem lazım. Ece'yi kurtarmam gerekiyor gençler. Benim başka da sevgilim yok biliyorsunuz abi. Elmasları getirdiğim zaman ona güzel de bir tuzak hazırlayacağım arkadaşlar. Vallahi billahi o bücürün içinden geçeceğim. Bana artistlik yaptı küçücük boyuyla. Evde kaç tane elmas olduğunu falan da bilmiyorum ama gidip bakacağız. Abi inşallah 64 tane elmasım vardır ya. Yemin ediyorum sevgilimi kurtarmak istiyorum arkadaşlar. Sandıklara bakalım. Oğlum 18 tane elmas ne ya? Ben şimdi nasıl kurtaracağım ABC'yi? Vallahi arkadaşlar gidip madenden biraz daha elmas kasmamız lazım. Vallahi elimde de çok güçlü bir tane kazmam vardı arkadaşlar. Yemin ediyorum biz bunu da kasana kadar kızı öldürür lan Herobrine. O yüzden arkadaşlar bu zamana kadar sizden gizlediğim silahlarımı çıkarmanın zamanı geldi artık. Madene gideceğiz. Madende çok hızlı bir şekilde elmas kazacağız. Şimdi size buradan gizli yerimi açıyorum abi. Benim burada bir tane elmas sandığım var arkadaşlar. Burada çok güçlü silahlarım var. Bunları alacağız. Madene ineceğiz. Madene patlata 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 elmasları bulacağız ve oradan Ece'yi kurtaracağız arkadaşlar. Hızlı olmamız lazım. Vallahi silahlarım çok güçlü aslında ama şimdi arkadaşlar buradan hızlıca aşağı doğru iniyoruz. En hızlı şekilde elması bulmamız gerekiyor abi. Gerçekten ben Ece'yi kaybetmek istemiyorum gençler. Yemin ediyorum ondan başka sevgilim yok. Zaten biliyorsunuz köyün en güzel kızı o. Vallahi arkadaşlar burada bir tane lavlı yer var. O yüzden ben burayı patlatmak istiyorum abi. İlk önce şöyle silahımı alıyorum arkadaşlar. Silahla ateş edeceğim. Bakalım etrafta elmas falan var mı? Hadi oğlum ver bana bir elmas ya. Maden güzel bir elmas verirsin. Arkadaşlar şimdi vermediği için ben buraya çok büyük bir tane bomba göndereceğim. Vallahi burası yerle bir olacak ama elması bulmamız gerekiyor. Hadi bismillah. Oğlum çok iyi patlattım. Ama lavın yanında patlatmayayım abi. Oğlum düşen elmaslar lava gidiyor ya. Neyse arkadaşlar biraz şöyle uzakta şey yapacağım. Bakın silahımın süresi de zaten doluyor. Hadi bismillah. Çıktı mı buradan elmas? Çıktı mı buradan elmas? Vallahi burası bayağı bir karanlık arkadaşlar. O yüzden buradan meşaleyi elime alacağım abi. Elimde şöyle bir dursun. Etrafa bakalım elmas var mı? Oğlum vallahi elmas bulamadık ya. Arkadaşlar bu bu arada elmas değil. Bunlarla birlikte silahlar yapılıyor. Elimdeki silahları da bu bloklardan yaptım zaten gençler. Vallahi burada bulamadık. Şöyle silahla bir tane daha atacağım. Hadi bismillah, burada çıkar mı? Oğlum nerede bu elmaslar? Çıldıracağım ya. Şuraya doğru atalım bakalım. Abi bununla bile bulamıyorsak biz nasıl bulacağız elmas?
Arkadaşlar galiba madenden biraz ileri gitmemiz gerekiyor. Oğlum biz buradaki elmasları toplamışız lan galiba. Neyse gençler şuradan şöyle bir yardıralım. Biraz ileri gidip orada arayacağım gençler. Çünkü buradaki elmasları galiba ben topladım. O yüzden sağda solda pek fazla elmas gözükmüyor. Bulacağım lan o elmasları. Sakin ol sen Herobrine. Ben sana göstereceğim oğlum. Bir de arkadaşlar ben buna elmasları verdiğim zaman öyle bir tuzak kuracağım ki bunlara. Siz o zaman göreceksiniz. O zaman göreceksiniz abi. Neyse arkadaşlar şuraya az bir şey daha kasıyorum. Burada biraz daha silah patlatacağım. Abi inşallah şansıma buradan çıkar. Hadi bismillah. Şöyle bir tane vurdum. Çıktı mı elmas? Oğlum gözükmüyor elmas. Hep redstone falan var ya. Hadi abi elmas ver artık. Abi bir dakika gene mi vermedi? Vallahi arkadaşlar biz bu silahı böyle yavaş yavaş kullandığımız zaman bize elmas vermiyor. Bakın abi her yeri yerle bir ettim. Gene elmas çıkmadı. Arkadaşlar bu sefer silahın gücünü sonuna kadar getireceğim. Madeni patlatacağım. Artık elmasları bulmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden silahın gücünü şöyle sonuna kadar getiriyorum. Allah'ım inşallah bu sefer güzel elmas çıkar. Vallahi şöyle üst tarafa vurursam güzel olur. Hadi bismillah vurdum. Vurdum, bir sürü şey düştü. Vallahi bir sürü şey düştü. Elmas var mı abi? Baksana oğlum kömür veriyor, çakmak taşı veriyor. Bir elmas vermedin mi ya? Oğlum o kadar şey devirdik. Aha lan! Bir dakika buldum, yemin ederim buldum. Oy oy oy. Elmasları toplayalım hemen arkadaşlar. Vallahi hayvan gibi varmış burada. Oğlum kaç tane var lan? 64 yapar mı? Vallahi <laughs> elmasları yeni görüyorum ya. Oğlum bende biraz körlük olabilir arkadaşlar. Yemin ediyorum körüm lan ben. Vallahi billahi 56 tane elmas oldu, güzel. Sağa sola bakıyorum abi daha fazla elmas var mı diye. Vallahi arkadaşlar burada daha fazla elmas kalmamış. Neyse abi az bir şey daha elmas bulduk mu tamamdır. Şimdi şurayı da patlatacağım gençler. Gene gücümüzü sonuna kadar veriyoruz. Hadi bismillah diyorum. Allah belanı her yer patladı lan. Yemin ediyorum her yer patladı. Abi burada lav olduğu için elmaslar lava düştü galiba. Oğlum lavlı yere yapmamamız gerekiyor bizim ya. Neyse bir de şuraya göndereceğim arkadaşlar. Hadi bismillah, madem patladı oğlum sana da gönderdim. Vallahi patladı, gidip bakalım arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar elmaslar burada, yemin ediyorum burada gördüm abi. Bir tanesi yere düştü. Şimdi onları da oradan alacağız. Yeminle elması gene bulduk. Vallahi billahi çok iyi çok iyi. 64 oldu mu? Hadi abi hızlı olmamız lazım bizim. Şu an kaç elmas? 64 oldu. Yemin ederim oldu arkadaşlar. Şimdi direkt eve döneceğiz. Eve dönüp o Ece'yi kurtaracağız. Sevgilimizi kurtaracağız. Herobrine'e de güzel bir tuzak kuracağım gençler. Göreceksiniz zaten birazdan. Bekle lan beni Herobrine. Bekle lan beni Ece. Geliyorum. Yemin ederim geliyorum. İntikamımızı alacağım. Hızlı bir şekilde eve geldik gençler. Şimdi madenden çıkıyorum abi. Şurayı kapatalım şöyle. Arkadaşlar ben elmasları vereceğim ama Herobrine'e güvenmiyorum. O yüzden ona bir tane de tuzak kuracağım. Şöyle üzerimizdeki şeyleri bırakalım abi şöyle. Şu silahları da bırakalım, yanımızda durmasın. Ondan sonra Herobrine korkar morkar, bize artistlik yapar, kızı öldürür. Tuzağı kurmak için de şunları alacağım arkadaşlar yanıma. Bunlarla birlikte Herobrine'i de trolleyeceğim. Kazmayla şeyi de yanıma alayım. Bakayım abi burada bir şey var mı? Vallahi arkadaşlar kazmamız da yanımızda. Şimdi Herobrine'in yanına gidip artık Ece'yi kurtaralım. Acaba Ece öldü mü öldürdüler mi hiç bilmiyorum abi. Neyse abi şimdi girip zaten göreceğiz arkadaşlar. Şöyle uzaktan bir bakayım sevgilimiz orada duruyor mu? Oğlum içeri giremedim bir dakika.
Şöyle bakayım, vallahi Ece orada duruyor. Bir dakika gizliden bakacağım. Yemin ederim arkadaşlar Ece orada. Vallahi Ece orada. Şimdi Herobrine'e bir tane tuzak kuralım abi buraya arkadaşlar. Tuzağı da tam olarak şuraya kuracağım gençler. Şöyle yapalım abi. Şimdi buraya bir tane piston koymam gerekiyor. O yüzden pistonu buradan alıyorum gençler. Tamam, pistonu koydum, bir tane tuzaklı sandık. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu açtığımız zaman tamam, pistonumuz çalışıyor. Alt tarafa şöyle lavları dökeceğim arkadaşlar. Herobrine buraya düştüğü zaman zaten çıkamaz. Şöyle o tarafa doğru lav dökeceğim abi. Lavı döktüm, bir kat daha lav dökmek istiyorum gençler. Şuraya hemen bir tane daha lavımızı şöyle dökelim. Tamamdır. Şimdi abi buraya bir tane şey yapmam gerekiyor benim. Bir tane taşa ihtiyacım var arkadaşlar. O yüzden taşı da buradan alıyorum. Şimdi bu taşı buraya koyacağım. Üstüne de böyle kum koyduğumuz zaman tuzak hazırdır arkadaşlar. Buraya böyle bir yol yapalım arkadaşlar. Onu güzelce kandıracağız. Tamam, yolumuz 10 numara bir şekilde hazır. Şöyle gidelim bakalım yanına. Elmaslarını vereceğiz ona, sevgilimizi kurtaracağız. Herobrine selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz burada? Getirdim elmaslarınızı.
Oha! Bu kadar çabuk getirmeni beklemiyordum. Sen demek ki bu kızı çok seviyorsun.
Yok ya baba, bunda elmas falan yoktur. Baksana şunun tipine. En iyisi ben kızı öldüreyim.
Ulan Bicirik sen sussana ya, oradan konuşuyorsun manyak manyak. Zaten seninle hesaplaşmam bitmedi. Neyse sen dua et babam burada. Vallahi ben sözümü tuttum, 64 elması getirdim. Şimdi sen de sözünü tut, kızı serbest bırak Herobrine.
Bu kadar elması sen kısa sürede bulabiliyorsan demek ki sende daha fazla elmas var. Bana o diğer elmasları da ver, kızı serbest bırakayım.
Ulan oğlum var ya, yemin ediyorum senin böyle yapacağını biliyordum. O yüzden ben de gittim sana var ya bir stek değil 10 stek elmas kastım lan.
Ne? 10 stek elmas mı kastın? Ulan zengin olacağım galiba. Tamam, o elmasları bana ver, yemin ederim bırakacağım kızı.
Şimdi ben elmasları madenden kasmaya gittim ya, o yüzden üzerim dolu olduğu için şuradaki sandığa bıraktım. İstersen gidip oradan alabilirsin elmasları.
Şöyle bir bakayım. Oha lan, harbiden orada sandık var. O zaman ben sandıktaki elmasları almaya gidiyorum. Ben gelmeden kızı serbest bırakmayacağım. Ona göre burada beni bekle.
Tamam o zaman sen git sandıkları al, ben de kızın yanında bekleyeceğim. Öyle artistlik yapmaya benzemiyor Herobrine. Sen bana sözünü verdin, ben sözümü tuttum.
Bana bak oğlum, ben şimdi oradan gidip sandıktaki bütün elmasları alıp geleceğim. Ben gelene kadar sakın bunların başından ayrılma. Kızı da sana emanet ediyorum. Eğer artistlik falan yaparlarsa sana kızı lava at. Ahanda kasa burada. Vallahi kasayı açtığım zaman zengin olacağım. Ama bu yere niye böyle kırmızı şeyler koymuş ki? Ulan şimdi bir korkmuyor değilim ha. Vallahi korkuyorum ama açsam mı sandığı? Neyse açayım, bu salak tuzak muzak kuramaz bana. Hadi açıyorum. Allah!
Ulan bir saat oldu, nerede kaldı babam ya? Acaba çok fazla elmas mı var orada, taşıyamadı mı? Yanına gitsem mi acaba? Ama buradaki kıza kim bakacak? Neyse ya, bir şey olmaz, zaten içeride kilitli. Eğer kaçarsa zaten lava atarım. Neyse babamın yanına gideyim, şu elmaslara bakayım bari ya. Kız da burada duruyor zaten, hareket etmiyor. Geldim baba geldim, neredesin? Ulan babam yok etrafta ya. Nereye gitti acaba? Sağa sola şöyle bir bakayım. Ana babam yok lan burada. Allah Allah. Yoksa uçup kaçtı mı lan, bir şey mi yaptı? Nerede lan benim babam?
Abi babam yok ortalıkta ya. Kafayı yiyeceğim. Şu sandığın içine mi girdi yoksa? Biz sekin bakayım şurada. Vallahi sandıkta da yok gibi ya. Neyse sandığın içini açalım bakalım ne var içinde.
Vay gerizekalı vay, o da gitti. Ece bir dakika bekle beni, burada bir şeye bakıp gelmem lazım. Arkadaşlar galiba düştü lan bunlar tuzağa. Şöyle bir gidip bakayım içerideler mi? Oğlum vallahi açmışlar lan. Yemin ediyorum düşmüş buraya. Herobrine'i öldürdük gençler. Şimdi buradan kız arkadaşımız Ece'yi kurtaracağız. Ece merak etme, geldim lan ben. Vallahi kurtaracağım seni.
İşte bu be. Beni kurtaracağını biliyordum. Adamsın Hüseyin.
Ne demek Ece ya, sen benim sevgilimsin, tabii kurtaracağım. Gel şöyle kapıyı açıyorum. Gidelim artık evimize. Arkadaşlar vallahi billahi Ece'yi kurtardık. Lan Ece, lava onlar düşürmede sen mi gireceksin lan? Manyak Ece. Vallahi arkadaşlar sevgilimi kurtardım. Şu an çok mutluyum. Şimdi eve doğru sağ salim gidersek iyi olacak. Şu an tuzakta düşürdüğüm yere falan bakıyor. Ece gel, ben sana onları anlatacağım. Gel gel. Tekneye binip gidelim şimdi arkadaşlar evimize doğru. Şöyle tekneye bindim. Ece sen de bindin mi lan? Ece bin lan tekneye. Oğlum tekneye bin. Tamam arkadaşlar, o da tekneye bindi. Güzel bir şekilde şimdi Ece'yi evine götürelim abi buradan. Gel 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 gel. Ece evini özledin mi lan? Vallahi güzel evin burada. Şöyle içeri girelim arkadaşlar.
Sen olmasaydın beni öldüreceklerdi. Tekrardan teşekkür ederim. Seni seviyorum.
Eğer sevgilime daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız da aşağıdan beğen butonuna basıp kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine baksın. Hoşça kalın ve bay bay.